Şimdi ara vermeden e, Object Oriented P H P konusunda İlhan Kuzgun'u davet ediyoruz. Burada mı? Kendisi burada.
Benden seminer istendiği zaman e, dendi ki P H P beşin getirdiği yenilikleri anlat dendi. E, fakat düşündüm ki P H P beş yeni değil. Ya beş senelik bir teknoloji ve artık geçti. P H P altı çıkacak fakat e, onu da anlatamıyoruz çünkü çıkmadı. Çıkmayan bir şey de anlatamayız. O halde biz, e, ben şunu anlatmayı düşündüm. P H P beşi kullanarak neler yapabiliriz ve gerçekten çok iyi bir projeyi, hatta bir E R P projesini P H P ile yapabilir miyiz? Çünkü P H P hakkında bazı söylentiler var. Özellikle ilk seminerde söylenmiş. Ben çok duydum bunu. Yunus arkadaşım söylemiş. <laughs> Ben, ben yoktum Allah'tan da. Ee, işte işe yaramaz program denmiş. İşte hani bir şeye yaramaz denmiş. İğrenç demiş. O kadar mı oldu? O kadar mı yani? Peki. Ee, hiçbir şeye böyle duygusal bir şekilde bağlamamak lazım arkadaşlar. Çünkü sonuçta bir alet. Yani bunu kullanarak program yazıyoruz. Yani aşık olmaya gerek yok yani. Değil mi? Esas olan işimizi halletmek. İşimizi hallediyorsak hallederiz, geçeriz. Ben de öyle düşünüyorum. Yani P H P işimi en hızlı bir şekilde ve en kolay bir şekilde halledebileceğim bir dil. O yüzden bunu kullanıyorum. Yani yarın bugün ki olacaktır muhtemelen. Daha pratik bir şekilde halledebiliyorsam daha pratik bir şekilde hallederim. Bu kadar basit. Ee, adım İlhan Kuzgun. Ee, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum iki bin üç. E, mezun olduktan bir sene sonra kendi şirketimi kurdum. Bir Tek Bilişim Sistemleri. E, ağırlıklı olarak müşterilerimize özel çözümler üretiyoruz. Yani müşteri bize der, geliyor, derdini anlatıyor. Biz ona dur bakalım diyoruz. Önce sen program yazdırmak istiyorsun ama yaz, hazır yazılmışı var. Buyur kullan diyoruz. Ha yok, o ben kullanmak istemiyorum diyor. Okey. O zaman bakıyoruz. Başka bir yöntem bulalım. Hiç kullanma. Excel'de yaz. Kağıda yaz. Çözemiyor musun işini? Çözemiyorum. Çözemiyorsan o zaman gel diyoruz. Ee, senin <laughs> programını yazalım. Ama program yazarken sadece program yazmıyoruz. Bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu da yaptığımız danışmanlık hizmeti aslında onun iş akışının nasıl olması gerektiği ve interneti bu iş akışında nasıl kullanması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Ve e, neler yapıyoruz bunu anlatmışım zaten. E, iki bin beşten beri sürdüre geldiğimiz bir takım ilkelerimiz var. Bu ilkelerimizden ödün vermiyoruz. İşte nedir? Hani bir yazılım yaparız ve herkes bunu kullanır gibi bir e, kompleksimiz yok. Müşteri ne istiyor? Okey. Ona göre ona uyarlıyoruz ve onun işini yapıyoruz. E, kaynak kodlarımızı açıyoruz çünkü P H P'ciyiz. Çok net. Zaten ne kadar gizleyebilirsin ki?
Ee, en son ne kullanılıyorsa onu kullanıyoruz. Fakat herkesin kullanmasını e, sağlamak zorundayız. Yani bugün H T M L beş var diye H T M L beş ile program geliştirirsen kimse kullanamazsa ne yapacağız onu? Hiçbir faydası yok. E, herkesin kullanabileceği Explorer altı kullanıcısının hızlı bir şekilde kullanabileceği programlar geliştiriyoruz. E, ve bütün projelerimizi web tabanlı yapıyoruz. Herhangi bir masaüstü uygulaması zinhar. <clears throat> Şimdi ben e, P H P ile P H P kodları anlatmak çok fazla istemiyorum. Onları hızlı geçeceğim. Daha çok uygulamaya göstereceğim. Bir de P H P geliştirirken ne kullanmalısınız? Onlar hakkında ben kendi önerilerimi sunacağım size. Siz uyarsanız uymazsınız, siz bilirsiniz. P H P kurmakla şöyle bir sorunumuz var. Herkes P H P kurmaya çalışıyor. İşte server kurmak gerekiyor. Apache kurmak gerekiyor. Bununla uğraşmak gerekiyor. Fakat aslında gerekmiyor. Bunlar için benim size önerebileceğim, belki de çoğunuzun duymadığı Moose Portable isimli bir uygulama var. Moose Portable çok basit. U S B'ye koyuyorsunuz ve çalışıyor. Yani U S B'den takıp diğer bilgisayara taktığınız zaman orası server olmuş oluyor. O bilgisayardan takıp diğer bilgisayara takıyorsunuz, orası server, server olmuş oluyor. Ve gayet hızlı. İçerisinde MySQL ve Apache barındırıyor. Hızlı bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. İsmini not alırsanız siz daha sonra bilirsiniz zaten. Bunu anlatmaya gerek yok. İkinci anlatacağım tool e, Noosfera P H P Ed. P H P Ed'in ilk geliştirilmeye başladığı zamandan beri geliştiren kişiyi tanıdığım için ona, e, onu kullanmayı tercih ettim. Fakat birçok e, editör var. Onlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. iki bin bir yılında Soysal Bey ile görüştüğüm zaman bunu yirmi beş bin dolara e, Noosfera şirketine satmıştı. O günden beri de geliştiriliyor. Gayet de güzel bir durumda. Ben size birkaç tane örnek göstereceğim bununla ilgili. Yani açalım. Evet. Bir kere proje tanımı yapabiliyorsunuz. Proje tanımı yaparken şuradan gösteriyorum. S V N ve C S, C S kullanabiliyorsunuz. Bunları destekliyor. Daha sonra bir kere proje tanımı yaptıktan sonra örneğin bunu yapıyorsunuz. Size ne kullanmanız gerektiğini burada öneriyor. Ee, birazdan dokümantasyonda göstereceğim. Ee, içindeki ne kadar parametre alıyor, hangi cins parametreler alıyor, ne dönüyor, içerisinde neler oluyor, bunların özetini gösterebiliyor. Bu tip e, destekleri var. Ayrıca buradan çalıştır deyince çalışıyor. Zaten bir programdan başka ne bekleriz?
Output direkt veriyor. Ee, bu şekilde debug yapabiliyoruz. Diyoruz. Mesela şuraya breakpoint koyuyoruz. Buraya geldiği zaman duruyor. Böyle özellikler var. Bunun içine girmek istiyoruz mesela. F yedi ile bunun içine giriyoruz. Buradan kullanıyoruz. Ee, amatör arkadaşlar için çok güzel tool'ları var. Şuradan D B form oluşturuyorsunuz. Next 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 şeklinde site kurabiliyorsunuz. Bu tip imkanları da sağlıyor. Şuradan Workspace'ten herhangi bir e, dosya erişebildiğiniz gibi Code Explorer'dan bütün class'lara ve bütün variable'lara da erişebiliyorsunuz. Ayrıca help konusunda hani bir daha bir web sitesini açıp da e, veyahut da online P D F'inizi açıp da oradan okumanıza gerek kalmıyor. Bu tarafta birçok programla ilgili help desteğini online sunuyor. Mesela bir kod yazıyorsunuz şuraya. Bunu getiriyor zaten. Artı şunun üzerine gelip F bire bastığınız zaman hemen size bunun kullanımıyla ilgili manual de götürüyor. Örnekler veriyor. Ee, bunu sadece P H P için değil, MySQL, PostgreSQL, e, H T M L, C S S ve JavaScript gibi birçok şey için de veriyor. Ayrıca hazır kodlar da sağlıyor size. Bir takım servisler sağlıyor. Velhasıl e, oldukça yetenekli bir program. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. E, zaten ilgilenenler bakacaklardır. Diğer tarafta ise e, MySQL yönetimi için birçok araç kullanıyor. Bunların içerisinde benim tespit edebildiğim en iyisi Navicat. Navicat'ı da kısaca tanıtayım size. Veri tabanını açıyorsunuz. Aynı anda MySQL, şuradan bakalım, PostgreSQL ve Oracle'a bağlantı sağlıyorsunuz. Hepsini kullanabiliyorsunuz aynı anda. Ücretli. doksan beş dolar artık e, şey e, sadece MySQL sürümü. yüz elli dolar civarında hepsi, hepsini dahil. E, direkt buradan yazabiliyorsunuz içerisine hızlı bir şekilde. Quick View Form View yapabiliyorsunuz. Export import'u var. E, mesela bakın şu güzel bir özellik. Şimdi bu defter tanımı ile ilgili design'a gelelim. E, design'da foreign key olarak tanımladınız diyelim ki Unit, Unit I D'yi. Tabii bunu tanımlamak için gerekli tool'lar var. Bunu tanımladıktan sonra listeye geliyorsunuz. Şöyle tıkladığınız zaman size direkt başlık listesini veriyor. Neyi tıklamak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Bu şekilde değiştirebiliyor. Yani aslında bir admin panelini bu şekilde kullandırtabilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Artı mesela reporting özelliği var. Report eklediğiniz zaman burada bir report e, tasarımı yapıyorsunuz. E, o tasarıma uygun e, size raporlar verebiliyor.
MySQL beş ile birlikte gelen trigger, function ve event desteği veriyor. Event bildiğiniz gibi belli zaman içerisinde çalışan trigger'lar veyahut da function'lar. Query'lerinizi kaydediyor. Velhasıl her işinizi yapıyor. Ve çok da yani hızlı bir şekilde kullanılıyor. Hızlı bir şekilde kullanıldığı için kesinlikle tavsiyem sizedir. Geçelim. P H P ilk başta kullanılmaya başlandığı zaman doksanlı yıllarda biliyorsunuz normal e, o zamanki kod geliştirme mantığı içerisinde komut, komuta dayalı bir dildi. E, fakat daha sonra özellikle P H P beş ile birlikte nesne yönelik bir takım özellikler eklendi içerisine. E, normal işte C'de, Java'da ne özelliği varsa şu anda P H P beşin içerisinde var. Onlardan birkaçını şimdi inceleyeceğiz. Ee, sadece birkaç tane özellik var. Onlar da P H P altı ile birlikte tamam, tamamlanıyorlar. Örnek bir sınıf tanımı görüyorsunuz. Construct'la tanım yapılıyor. Statik erişim sağlayan yöntem. Interface kullanımı var. Burada gördüğünüz gibi. Ee, Magic Methods denen çok güzel bir yöntem var. Şöyle lazy sınıfını bir anlatalım. Lazy sınıfı, tembel sınıfında işte bir tek props diye bir genel array'imiz var. Onun altında uyku miktarını yazıyor. Tembel ya. Ee, iki tane magic metodumuz var burada görüyorsunuz. Birisi set, bir tanesi get. Bunlar baştan tanımlı metotlar. Yani o alttaki iki, iki çizgi e, P H P tarafından tanımlanmış olduğunu gösteriyor. Bir tane de call var. Şimdi bunlar nasıl işe yarıyor onları gösteriyor. Bir tembel new lazy açtık. Ee, bir tembelin uyku miktarı çok uyur yazdık. O tanımlıydı. Burası normal. Şurada uyku miktarı burada tanımlıydı. Burası normal. Tabii o başındaki dolar fazla. Çok uyur yazdık. Echo bir tembelin uyku miktarı. Şimdi benim dediğimle ilgili örnek şu. Bir tembelin çalışkanlık miktarı diye bir sınıfı yokken, yani böyle bir özelliği yokken, herhangi bir yerden de inherit edilmemişken ona yok diye bir şey atıyoruz. Bize hop öyle bir şey yok demiyor. Şu set fonksiyonumuz, yani şu magic set fonksiyonumuz çalışıyor ve bize verdiğimiz parametrenin adını ve value'sunu dönüyor. Biz de bunu props'un içerisine kaydediyoruz. Daha sonra o çalışma miktarını görebiliyoruz. Yine olmayan bir metodu çalıştırmak istediğimizde, çalışmak diye yazıyoruz buraya. Olmayan bir metot çalıştığı zaman da bu call magic metodu çalışıyor. Bu da metot ve argümanları ile birlikte bize tanımlanmadığımız bir argüman çağırdığımızı ifade ediyor.
Exception yönetimi var. Exception yönetimi e, şimdi neden gerekir? Tabii ki bir web sitesi için çok önemli değildir. Hani web sitesi yarıdaki kesildi ne olur? Önemli değil. Ama bir program yazıyorsanız P H P'de bu çok kritik bir öneme sahip. Neden? Çünkü kullanıcıyı eğer bilgilendirmezseniz o işin yanlış olduğuyla ilgili ve yapmanız gerekenleri yapmazsanız büyük problem yaşarsınız. Burada örnek olarak şöyle bir şey vermişiz. Database error. Database error P H P içerisinde gelen exception class'ını extend ediyor. Yani oradan miras alıyor. Ve construct fonksiyonu var. Eğer bu error'a gelmişsek ve bir takım MySQL sorguları yollamışsak insert gibi onu rollback yapabiliyoruz bu şekilde. Veyahut da hemen aşağısında gördüğünüz gibi e, kendi istediğimiz mesajı orada göstertirebiliyoruz. Bu konularda sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Örnek kullanımı da şu. İşte try diyoruz. Bir sorgu gönderiyoruz. Hesabımıza bol miktarda para aktarıyoruz. Ee, eğer bir hata olmuşsa, bu yanlış bir şey dönmüşse bize veri tabanı hatası veriyor. E ne olacak? E, yukarıda başka başka hesaplara başka bol miktarda paralar aktarmış olabiliriz. Onların geri alması gerekiyor. E, bu durumda exception bizi kurtarıyor. Throw new D B error diyoruz. Throw new D B error bizi önce buraya çalıştırıyor. Çünkü construct oluyor. Daha sonra da toString'de biz hatayı göstertirebiliyoruz. Ee, Lucifer'in desteğiyle ilgili dokümantasyon sağlayabiliyoruz. Burada bir örnek var. O örneği bir de şuradan açalım. Şimdi burada bir dershane ve öğrenci class'ı var. Şimdi örnek kod yazmayı bakalım. Bir tane dershane alanı yapalım. Karşımıza bütün yazabileceğimiz class'lar geliyor, görüyorsunuz. Dershaneyi seçtik. Şu anda bu D sınıfı, D e, değişkeni bir dershane içeriğine sahip. D'ye bir ileti göndermek istediğimizde karşımıza gönderebileceğimiz iletilerin listesi çıkıyor. Öğrenci listesi diyoruz mesela. Öğrenci listesi şuradan dönen şey bize. Bu arada şöyle bir şey var. Bakın mesela şuraya nokta virgül koymayı unuttum. Anında hatayı bildiriyor. Hani bir debug'a falan gerek kalmıyor. Şurada gördüğünüz gibi yanlış yaptığımızda bize anında bildiriyor. Ee, D'nin içerisinde öğrenci listesini çağırdık. Öğrenci listesi bize bir öğrenci oluşturdu ve döndü. Yani şuradan dönen sonuç öğrenci. Bakın buradan da devam ettirebiliyoruz.
Şimdi de bizi öğrenci sınıfının içerisindeki e, çağırabileceğimiz özellikleri ve metotlara yönlendiriyor. Bu da oldukça e, kullanımı hızlandırıyor. Autoload özelliği var. Bu autoload özelliği şöyle. E, şimdi birçok class kullanıyorsunuz diyelim ki. Bu class'ları hepsini include etmek gerekmiyor bazen. Hani yüz tane class hazırlamışsınız. Fakat öğrenci dershane class'ını include etmeniz gerekiyor sadece. Bu durumda autoload tanımlıyorsunuz. Sadece dershane class'ı istendiği zaman bu autoload çalışıyor. Ve burada belirttiğiniz fonksiyon üzerinde nereden ne include edilmesi gerekiyor, include edilemezse ne yapması gerekiyorsa onu yapıyor. Ee, P H P'de olmadığı söylenen, bu yüzden eleştirilen bir özellik de type hinting. Yani diyorlardı ki P H P tipleri kaybediyor. Ne demek bu? İşte dolar x diye bir değişken tanımlayalım. Buna bir atayalım. Bunun tipi integer oldu şu anda. Daha sonra dolar x eşittir tırnak içerisinde İlhan yazalım. Tipi string oldu. Ne oldu? Bir olan, yani integer olan yani değişken string'e dönüştü. Otomatik olarak dönüşüyor. Bunları P H P bilenler zaten biliyor. Bildiğinizi de kabul ediyorum zaten. Ee, type hinting bunu yasaklayabilme imkanı sağlıyor bize. Örneğin bir fonksiyon şurada gördünüz. My function diye. Bu değişkenin başına diyorsunuz ki bu my class tipinde bir şey alacak. Veya buraya integer de yazabilirdik, string de yazabilirdik. String tipinde bir şey alması gerekiyorsa string tipinde bir şey almadan kod çalışmaz hale geliyor. Örneğin şurada my class'ı çalıştırmışız. My class tipinde bir şey aldığı zaman çalıştı. Fakat başka bir class tipinde bir şey aldığımız zaman çalışmadı. Nesne klonlama özelliği var. Nesnenizin içerisinde ne olursa olsun klon ile onu bir kopyasını çıkartabiliyorsunuz. Evet, şimdi ben e, fazla vaktimiz de kalmadığı için örnek göstermek istiyorum. Şimdi bu Object Oriented'larla neler yapılır? Yani bu kadar çalıştınız. E, kodunuzu normal kod olarak değil de işte dinamik bir şekilde yazmaya çalıştınız. Bunlarla neler yapabilirsiniz? Bunlar hakkında bizim yaptığımız e, örneklerden göstereceğim. Şöyle çalışmıyor. Peki. Ee, böyle bir web sitesi var. Bunun admin panelini yapıyoruz. Admin panelinde gördüğünüz gibi bizim yazdığımız framework çalışıyor. Ve framework tamamen kullanıcı e, kullanıcının tam istediği şekilde bir framework. Buraya bastığınız zaman yine şey açılıyor.
Peki bu framework'ü kullanarak ne yapabilirsiniz? Nasıl geliştirebilirsiniz bunu diye sorarsanız. Ee, şuraya girelim. Şimdi bu admin paneli dediğimiz kısım. Burada herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek kalmıyor. Yapmanız gereken tek şey project dizininde JSON tanımında e, neyi değiştirmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Örneğin haber açalım. Gördüğünüz gibi bir JSON tanımı. E, bu tabi X M L tanımı da olabilir. Bir şey fark ettirmez. Sonuçta bir şekilde veriyi tanımlamamız gerekiyor. Sonra haber veri tabanını oluşturuyoruz şurada. Bunları oluşturmak için de bizim hazırladığımız bir developer var. Fakat e, onu şu anda gösteremiyoruz. Şimdi bakın. Şurada başlık yazıyor mesela. Başlığın adını değiştirmek istiyoruz. Buraya geliyoruz. Haber başlığı şeklinde kaydediyoruz. Şuradan haberleri açalım. Hı. Haber başlığı yazıyor şu anda burada. Şimdi bunu değiştirelim. Haber başlığı değil de haberin başlık kısmı yazalım. Kaydediyoruz. Bunu kaydettikten sonra tekrardan haberlere girdiğimizde artık haberin başlık kısmı yazıyor. Şimdi sadece bu değil tabii ki. İçeriğini açıyoruz. Şu anda haberin başlık kısmı hub bir yazıyor. Görüyorsunuz, görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz. Ee, düzenlenemiyor şurası. Diyorsunuz ki bakın burada niye düzenlenemiyor? Çünkü biz editable özelliğini false yapmışız. Bunu true yapıyoruz. Şimdi tekrar bunu açıyoruz. Şu anda düzenlenebilir hale geldi. Yani normal input area oldu. Bu tipte değil de mesela şu tipte düzenlensin dedik. Text değil de bu text area olsun. Text area oldu. Bunun gibi birçok alan tanımlayabiliyorsunuz. Tarih alanı, resim alanı. Bakın resim tanımlıyorsunuz şu an. Bir tane resim koyuyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Size tarif ettiğiniz gibi resimleri yüklüyor. Nasıl tarif etmişiz? Hemen bakalım. Resimler, D B name resimler, Türkçe name'i resimler, tipi images, haber diye bir directory varmış. Onun içine koyulacakmış ve image options. Genişliği yüz, yüksekliği yetmiş beş ve sağdan soldan kırpma okey, sağdan soldan doldurma da okey. Ve başına da L koy diyoruz. Bakınız şurada bizim tarif ettiğimiz boyutlara getirmiş durumda. Ya da diğer boyutlar. İşte daha biraz daha büyük boyutu. Biraz daha büyük boyutu. Ve burada da orijinal boyutu. Bunu kaydet dediğimiz zaman Kayıt güncelleniyor. Ve veri tabanı anında değişiyor. Ee, yapıp, yani bir alan ekleyeceğiz mesela. Bir alan ekleyeceğimiz zaman şundan bir tane kopya oluşturup yapıştırmak ve daha sonra veri tabanına ilgili satırı eklemek. Yapacağımız işlem budur. Bundan sonra otomatik olarak admin panelinde görebiliyorsunuz. Yani bu kadar otomatize hale getirebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Şuna bastığımız zaman hemen buraya bizim edit formumuz nasıl geliyor? Onu gösterelim. Örneğin bir tanesine tıklayıp incele diyelim. Bu şekilde gösteriyor. Ee, bir tanesine tıklayıp burada yok. Şurada var. Yeni sayfa başlıyoruz. Yeni sayfada bizi açıyor. Görüyorsunuz, admin panelinin içerisinde bir takım parametreler belirliyoruz. Class name'i E ve E ve B tebrikleri. Mesajı show records. I D'si de iki. Bu bize şimdi göstereceğim yerden şu kısma geliyor. Get parametresinden I D alıyoruz. Get parametresinden class name alıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi. Mesajı hangi mesajı çalıştıracağımızı alıyoruz. Object eşittir new get parametresinden gelen class name ve get parametresinden gelen I D. Bakın, şu esnekliği herhangi birinde herhangi bir dilin sağlaması mümkün değil. Yani bir class'tan bir nesne üretiyoruz. Fakat bu hangi class'tan üreteceğimizi de